Bu videomuzda çıta almayı göreceğiz. Önden, yandan, sağdan, soldan kırk beş kesimler yapıp çıta alacağız. Öncelikle üçüncü sayfamızdan bir mutfak şekli seçiyoruz. Buradan istediğimiz ölçüleri giriyoruz ya da farklı bir mutfak şekli seçeceksek. Bunu seçtim. Taşımızın üstüne aldık. Şimdi bunun önünden bir çıta alalım. Hemen X Y basit ölçümüze tıklıyoruz. Uzunluğunu yazıyoruz. Bunun uzunluğu bin, bin milim. Biz bin milim uzunluğunda elli milim genişliğinde bir çıta alacağız. Adet olarak da bir tane yazalım. Levha üzerine yerleştir dedik. Şimdi burada ölçülerimizi görüyoruz. bine altı yüz. Bu evyemiz üç yüz yirmiye dört yüz yirmiymiş. Burası yüze üç yüzmüş. Bu ölçüleri şu A, B, C yazan şuradan tamamen kaybedebiliriz. Testere ile birlikte olan ölçüsünü gösterebiliriz ya da net kesim ölçüsünü gösterebiliriz. Onu buradan yapıyoruz. Şimdi öncelikle bunların bu tarafıyla bu tarafını eşitlememiz lazım. Yani bunların e, yan yana olması lazım. Bunu bu şekilde tutarak çok tam denk getiremeyebiliriz. O yüzden bunun üstüne tıklayıp şuradaki ok işaretlerinden faydalanacağız. Burada üstünde çizgiler varken bu şu demek. Seçtiğim parçayı örneğin yukarı yapıştır, sağa yapıştır, sola yapıştır, aşağı yapıştır demek. Şimdi öncelikle bunu sola yapıştırıyoruz. Daha sonra bunu da sola yapıştırdığımızda burasıyla burası eşitlenmiş oluyor. Daha sonra bunu birbirine yapıştıracağız. Bastım aşağı yapıştırdım. Daha sonra şu bölgede çift kırk beş kesim yapacağız. Bunları e, kalınlaştırma yapabilmemiz için, yani birbirine e, yapıştırmamız için kırk beş keseceğiz. O yüzden bunun arasını on milim kadar ayırmamız gerekiyor. Yani otomatik kendisi şöyle ayırıyor. Bu okların ortasındaki şuraya bastığımızda üstteki çizgiler kayboluyor. Yani yukarı yapıştır, sağa yapıştır değil de sadece arasını ayır demek oluyor bu. Tıkladım. Burayı şu an ayırdım. Daha sonra kesim sayfasına geliyorum. Buraya düz kesim, ters kırk beş, düz kırk beş, ters kırk beş ve düz kırk beş verdim. Ok yönlerini belirleyip kırk beş verdim. Daha sonra diğer kalan her yere düz kesim, evye içi de dahil. Onun için bunu kullanıyorum. Bastım. Komple verdi. Köşelere ve şuralara freze vereyim. Testerenin giremediği yerlere verdim. Turuncu olanlar da frezeler. Şu anda bunun ee, Ön tarafından bir çıta alacağız. İzleyelim üç boyutlu olarak. kırk beşlerini kesti, düzlerini kesiyor. Daha sonra evye yerlerini açıyor. Burada şu an bir kesim yok. Çok sınırda diye bir uyarı verdi bize. Hemen kesimlerimizi silelim. Bunları seçip çok az şöyle kaydıralım. Tekrar düz kesim verdim. Ok yönlerini seçtim. kırk beş verdim. Ve diğer kalan her yere düz kesim verdim. Her tarafa düz kesim verdim. Köşe boşaltma ve musluk yerlerini verdim. Daha sonra üç boyutludan izliyorum. Şimdi arkadan da bir çıta alalım. Yine aynı şekilde üçüncü sayfadan X Y'den yine bir tane daha yerleştirdim. Bunu da üst taraftan alacağım. Yine aynı şekilde bunları üstlerinde çizgi varken sola yapıştırdım. Bunu da yapıştıracağım. Daha sonra bunu birbirine yapıştırıp on milim arasını açacağım. Bütün kesimleri siliyorum. Burasını düz kes. Buraları kırk beş kes. Aynı şekilde yukarıda burayı düz kes. Burayı ve burayı kırk beş kes. Diğer kalan her yeri de düz kes diyorum. İzleyelim. Şu anda önden ve arkadan çıta alıyoruz. Şimdi aynı şekilde diyelim soldan da alacağız, sağdan da alacaksak yine aynı <clears throat> prosedürler işliyor. Bütün kesimleri sildim. Sağdan bir çıta alalım. Ölçüye geldim. Buraya elli milim. Buraya altı yüz yazdım. Yerleştirdim. Geldim. Şuradan bir çıta alacağım.
Buradan bunu bunun burasına eşitlemem için hemen buna tıklıyorum. Şunun buradaki Y pozisyonuna bakıyorum. Eksi bin yedi yüz doksan bir nokta sıfır yirmi iki. Aynısını buna yazıyorum. Tıklıyorum. Eksi bin yedi yüz doksan bir virgül sıfır yirmi iki dediğimde eksi bin yedi yüz doksan bir nokta sıfır yirmi iki dediğimde bu artık burayla eşit olmuş oldu. Yani y ekseninde bu boylamda bunun y değeriyle bunun y değerini eşitlediğimde artık burası eşit oldu. Ne yapıyorum? Bunu sola yapıştırıyorum. Tıklıyorum. on milim ayırıyorum. Şimdi kesim sayfasına geliyorum. Aynı şekilde buradan çıta almam için ne yapmam lazım? Hemen kesim verelim. Düz kesim verdim. Burası ve burası kırk beş verdim. Onayladım. Şu anda buradan bu çıt, sadece bu çıtayı alacak. Hemen izleyelim.
من در موقع من.
Buradan çıtayı aldı. Çıta alma videomuz da bu kadar. İstediğimiz yerine sola da koyup aynı şekilde soldan da çıtamızı alabiliriz. Videomuz bu kadar.